Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir roleplay videomuz var ve videoya geçelim. Ya ben de şu ihbarlara bakayım, birinin ev falan yanıyorsa da bir, bir yer yanıyorsa diyeyim bakayım ya. Ya şöyle anam, adamın evi yanıyor. Hemen hızlı bir şekilde onun evine gitmeliyiz. Şöyle çok hızlı bir şekilde. Kamyon da biraz zorlanıyor. Ama neyse geldik. <clears throat> Şöyle adam burada. Şöyle söndür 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 söndür. Şöyle salonu da yapalım. Televizyonu yanmış. O kadar milyon dolarlık televizyon yanmış. Yazık oldu. Ya önemli olan sağlığı zaten ya. Ben de televizyon diyorum ama neyse. Biz işimize odaklanalım. Çiçeği de yanmış. Tamam, üst kata bakalım. Üst kat. Sakin. Okey. O zaman hemen şöyle şu adamı alalım yerden. İnşallah bu da şu deli hastalar gibi değildir.
Doktor. Doktor beni hemen götür ya.
Götüreceğim. Aa.
Atladım ben yere. Ben kendim binerim.
Al işte. Deliymiş.
Ben delirmişim.
Ya.
Doktor dur sen. Ben, ben bineyim.
Ya bu kafayı yemiş ya yine. E neyse.
Bindim bindim. Doktor.
Herhalde yangından sonra bir kafayı mı yemiş yoksa kendisi mi böyle? Neyse. Biz gidelim. Şöyle bunu hastaneye bırakalım. Şöyle ko hızlı bir şekilde. Ah! Ne oldu?
Doktor ben ambulansın dışındayım.
Üf, koş. Ya ne oldu ya, bir ışınlandım mı?
Doktor ambulansın arkasındayım ya.
Ne oldu? Birileri de ışınlanmayı hala icat edildi mi falan diyordu. <laughs>
Abi ben seni teleportladım.
Ha?
Abi ben seni teleportluyorum bu arada. Doktor ben seni tele- teleportluyorum.
Neyse. Bu ne? Bu sihirli mi bir şey ya bu? Bunu elime aldım da ışınlanıyorum. Neyse. Almayayım.
Ben ona teleport koydum.
Al işte.
Ben çok deliyim ya ondan.
Vallahi da deli. Neyse elimizde taşıyacağız artık.
Şöyle şunu şuraya inşallah koyabiliriz. Deli ya biraz. Koymakta zorluk çekebilir. Allah, kendim yaptım.
Bir çekil, ben yaparım. Ben uyuyayım azıcık.
Tamam. Anında uyuyor ya. Bu ne? Sana bir şuradan alalım. Bir tane. İğne alalım. U. Yok. Ya bu ne biçim bir şey? Ha buradaymış. Şöyle hemen yapalım iğneyi.
Ya sen ta nerelere gidiyorsun ya?
Aa. Ya.
Bak ben ona teleport koydum. Onu almayacaksın ya.
Ya.
Ben deliyim.
Vallahi delinin teki ya.
Ben ona teleport koydum.
Teleport koymuş. Bir de gıcık sesiyle. Hasta değildir bu. Şimdi birazdan iyileşecek bu. Biz bekleyelim. Bir ay sonra.
Merhaba.
Merhaba. Bu sefer kafayı kafan sıyırık değil, değil, değil mi?
Hadi. Yok yok sı sıyırık.
Delirdin ya. Sıyırık mı?
Hadi al eline bak.
Hayır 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 hayır. Bir daha almam ben onu. Onu ben bir daha almam.
Tamam.
Ben onu bir daha almam.
Hadi bay bay, ben arabamla gidiyorum valla.
Tamam sen gidersin. Evine de
Hadi bay bay.
bay bay demesi de gariban. Bu ne biçim adam ya? Vallahi ne biçim adam. Ay adam ettik. Konuşamadım. Neyse şunun sirenlerini de kapatalım. Başım ağrıdı. Şöyle kapatalım. Ya bozuk biz biraz bir de bunun sirenleri. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Yağız'ın da gariban bay baylarıyla <laughs>
Bay bay. Bay bay.
görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.